ALTINKUM Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde arkamda görmüş olduğunuz üç yüz elli metrekare arsa içerisinde bitişik nizamdan oluşan villamızın sunumunu yapmak için geldik. Villamız dört artı bir açık mutfaktan oluşuyor. Giriş katında bir tane odamız da mevcut. Özel otoparklı, müstakil, havuzlu ve bahçeli villamız. Dediğim gibi bitişik nizam. Her birinin kendine ait müstakil otoparkı ve müstakil girişi bulunuyor. Aslında tamamen kendisinden bağımsız da diyebiliriz. Villamızın fiyatı sekiz milyon T L. Pazarlığımız mevcut. Didim içi daire, arsa ve araç takasına da açık aynı zamanda villamız. Fazla vakit kaybetmeden villamızı tanıtmaya başlayalım. Burada böyle hafif bir rampa olan özel otopark alanımız bulunuyor. Yine dilerseniz buranın üstünü de kapatabilirsiniz. Güneşlik olarak bir üstünü kapatabilirsiniz. Hemen burada bir veranda alanımız var. Önünde müstakil bahçemiz bulunuyor. Güzel bir peyzaj çalışmamız bulunuyor. Yan villayla da kendimizi ayırmasının için burada bir iki tane çam ağacı ekilmiş. Bu çam ağaçları uzadığı zaman daha da izole hale gelecektir. Yine bahçe duvarlarımızın üzerinde de çim çitlerimiz bulunuyor. Villamız izole hale gelmiş. Yine burada da bahçe mobilyalarınızı koyabileceğiniz yeterli büyüklükte bir veranda alanınız bulunuyor. Salondan da çıkış yapabilirsiniz. Yine burada müstakil bahçemiz devam ediyor. Bahçe duvarlarımızın üstü çim çitle kaplanmış dedik. Burada villamızın ana giriş kapısı var. Hemen arka tarafta da müstakil havuzumuz bulunuyor. Şöyle havuzumuza da bakalım. Evin içerisine doğru geçiş yapalım. Savaklı sistemden yapılmış müstakil havuzumuz var burada. Bir tane yapay şelale düşünülmüş tam karşımda. Denge deposu ve motor alanında buraya bırakılmış. Hemen burada da giriş kattaki odamızdan çıkış yapabileceğimiz boydan penceremiz bulunuyor. İçeride daha detaylı şekilde de değiniriz. Şöyle hemen evimizin içerisine doğru geçiş yapalım. Dışarısı da biraz rüzgarlı. Evet, burada ana giriş kapısından giriş yapar yapmaz burada bir koridor alanı oluşturulmuş. Salon ve mutfaktan bağımsız hale gelmiş odamız ve W C lavabomuz. E dediğim gibi burada bir koridor alanımız var. Burada vestiyer alanı düşünülmüş. Lake malzemeden güzel dolaplarımız var. Elbiselerinizi asabileceğiniz ve ayakkabılarınızı koyabileceğiniz bir alanınız bulunuyor. Hemen burada giriş katta bir odamız da olduğu için bir banyo lavabomuz var. Buraya güzel bir duş yeri düşünülmüş. İçerisinde gayet geniş bir alanınız var. Bu arası camla bölünmüş. Bir tane niş yerimiz var burada. Havalandırma penceremiz bulunuyor. Visan marka gömme rezervuarımız ve Crea Style marka Hilton lavabomuz bulunuyor burada. Yerlerde koyu renkte, duvarlarda da açık renkte seramik seramiklerimiz var.
Hemen şöyle giriş kattaki odamıza da bakalım. Ardından salon mutfağa geçiş yapalım. Burada dışarıda bahsetmiştik. Havuza çıkış yapabileceğimiz boydan bir penceremiz bulunuyor. Yerlerde altmışa yüz yirmi porselen seramik çalışmamız var. Tavanda da spot aydınlatmalarımız bulunuyor. Ee, yürümekte zorluk çeken müşterilerimiz için giriş katta, giriş katında oda bulunan villalarımızı öneriyoruz. Hemen burada da salon mutfağımızdayız. Gayet büyük, geniş, kullanışlı bir salon mutfağımız var gerçekten. Yine yerlerde seramik çalışmamız, altmışa yüz yirmi seramik çalışmamız var. Tavanda spot, led aydınlatmalarımız ve iki tane de avizemiz bulunuyor. Hemen burada ön taraftaki veranda alanına çıkış yapabileceğimiz bir boydan penceremiz var. Bütün pencerelerimizin de otomatik panjur sistemine sahip. Yine bu tarafta da bahçeye çıkış yapabileceğimiz, aynı zamanda gün ışığını içeriye daha iyi alabilmesi ve havalandırma içisi, havalandırma açısından bir tane de penceremiz burada bulunuyor. Televizyon ünitesi yeri tam karşıya düşünülmüş. Buraya yine güzel bir televizyon ünitesi çalışması da dilerseniz yapabilirsiniz. Uydu çıkışlarımız burada dışarıya verilmiş. Hemen burada da mutfağımız var. Antrasit renklerde lake malzemeden mutfak dolaplarımız var. E, granit malzemeden mutfak tezgahımız beyaz renkte granit malzemeden mutfak tezgahı kullanılmış. Yine aynı malzeme tezgah arasında da kullanılmaya devam edilmiş. Bunun temizliği biraz daha kolay oluyor. Burada bir havalandırma ve servis penceremiz bulunuyor. Hemen bulaşık makinesi yerimiz buraya düşünülmüş. Ankastre set ocağımız ve davlumbaz yeri burada bırakılmış. Mikrodalga, fırın ve buzdolabı yeriniz de burada bulunuyor. E, yeterli bir kullanım alanına sahip mutfağımız ve salonumuz. Şöyle hemen üst kata odalarımıza doğru çıkalım. Dediğim gibi dört artı bir açık mutfak, güzel bir villa geziyoruz. Her birinin kendine ait müstakil havuzu ve müstakil bahçesi bulunuyor. Aynı zamanda özel otopark alanımız da var. Ee, merdivenlerimizin basamaklarının alüminyum korkulukları yapılmış. Basamaklarımız mermerle kaplı. Bir tane aplik lambamız bulunuyor burada. Üst katta da gayet geniş ve uzun bir koridor alanı bizi karşılıyor üst kata çıktığımız zaman. Tavanda spot ve led aydınlatmalarımız var. Hemen buraya güzel bir e, peyzaj çalışması yapılmış. Güzel bir ışıklandırma yapılmış. Toplamda üç tane yatak odamız var. Bir tane genel kullanım banyo lavabomuz var. Hemen arka cepheden başlayalım. Ön cepheye doğru gidelim. İlk yatak odamızdayız. Gayet geniş ve kullanışlı. Yerlerde laminat parke çalışmasını görüyoruz odalarda. Zemin katımızda seramik çalışmamız vardı. Odalarımızda üst katta laminat parke kullanılmış. Tavanda spot ve led aydınlatmalarımız var. Ortada güzel bir avizemiz var. Burada bir tane Fransız balkonumuz bırakılmış. Ee, aydınlatma ve havalandırma açısından yatak başlık yerimiz tam karşımıza düşünülmüş. İki tane de priz bırakılmış yatak başlığı için. Hemen burada da genel kullanım banyo lavabomuzdayız.
Burada yine gayet geniş ve kullanışlı bir duşakabin yeri bırakılmış. Hemen niş yerimiz, havalandırma penceremiz, yine gayet güzel bir banyo bataryamız var. Şöyle istersen hemen gel şöyle bir yakından banyo bataryamızı da gösterelim. A kalite birinci sınıf banyo bataryaları kullanılmış. Hemen burada Visan marka gömme rezervuarımız var. Burada da Creastyle marka Hilton lavabomuz bulunuyor. Gayet geniş, yeterli bir kullanım alanına sahipsiniz. Hemen burada da üçüncü yatak odamızdayız. Çocuk odası olarak ya da misafir odası olarak kullanabileceğiniz bir alanınız var burada. Yine yerlerde laminat parke çalışmamız, tavanda spot, led aydınlatmalarımız, bir tane avizemiz var ortada. Hemen burada da ufak bir balkonumuz var. Şöyle balkonumuzu da gösterelim. Elbiselerinizi kurutmak için, havalandırma yapılması için ufak bir balkon kullanılmış. Burada dediğim gibi çocuk odası olarak veya misafir odası olarak kullanabilirsiniz. Zaten toplamda dört tane yatak odanız bulunuyor. Ebeveyn için tasarlanmış dördüncü yatak odamızdayız. Son yatak odamızdayız. Gayet geniş ve kullanışlı bir alanımız bulunuyor. Şöyle tam karşı köşeye alacağım seni. Yerlerde laminat parke çalışmamız var. Tavanda spot, led aydınlatmalarımız, ortada güzel bir avizemiz var. Dediğim gibi gayet geniş ve kullanışlı bir alanınız bulunuyor burada. Yatak başlık yeri böyle tam karşımıza düşünülmüş. E, yatak başlığı için iki tane priz de bırakılmış burada. Hemen burada bir Fransız balkonumuz var. Aydınlatma ve havalandırma için. Aynısından bir tane de bu cephede kullanılmış. Gün ışığını daha iyi içeri alabilmesi için. Hemen burada da ön cepheye bakan balkonumuz bulunuyor. Yine yeterli bir alanınız da var burada. Dediğim gibi bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeydik. dört artı bir açık mutfaktan oluşan müstakil havuzlu, müstakil bahçeli, özel otoparklı villamızın sunumunu yaptık sizler için. Villamızın fiyatı sekiz milyon T L. Pazarlığımız mevcut. Araç takasına ve Didim içi daire ve arsa takasına da açık aynı zamanda villamız. E, mal sahibiyle oturup birebir yüz yüze pazarlık yapabilirsiniz. E, üç yüz elli metrekare arsa kullanım payı var. Yani iki villaya ait üç yüz elli metrekare yarı yarıya, yani yüz yetmiş beş metrekareye yakın bir arsa kullanım payına da sahipsiniz. Bu villayı canlı görmek isterseniz sol üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizin fikirleriniz de bizim için çok değerli. Villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, sağ alttaki butondan Altınkum Emlak YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.